Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk olarak orta boy soğanı yarım ay şeklinde doğruyorum. Soğanı doğradıktan sonra bir miktar tuz koyup ovalıyorum. Biraz suyla yıkayacağım soğanı. Geceden ıslatıp bir miktar haşlamış olduğum iki su bardağı kuru fasulyeyi de ilave ediyorum. Çekirdek yataklarını çıkartıp yuvarlak halkalar şeklinde doğruyorum. Bir orta boy domatesi yarım demet maydanozu yıkadım. Küçük parçalara ayırdım. Onu da ince ince doğruyorum. Bir yemek kaşığı elma sirkesi döküyorum. iki yemek kaşığı limon suyu döküyorum.
iki yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum silme. iki tane yumurtayı on dakika kaynattım. Piyazım servise hazır. Tarifi deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.